Tamam Mercan. Hadi git söyle abime. Yıllar sonra kavuştuğu kardeşini ayır ondan, tamam. Ellerinle hapse yolla. Kim için Mercan? Hepimizin hayatını mahveden o Çatal için mi? Asıl katil o. Asıl katil o Mercan. Senin, benim, hepimizin çocukluğunun katili o ya. Mercan, abim bir bebeği olacağı için ne kadar mutlu görmüyor musun? Sevdiği kadın yanında, ateş kuşları, kardeşi. Belki de hayatında ilk defa bu kadar mutlu. Tamam. Hadi ben umurunda değilim Mercan, tamam. Ama abimi de mi hiç düşünmüyorsun? Beni hapse gönderdiğinde o ne hissedecek sence? Hiç düşündün mü?
Hepiniz yeterince ne söyleyeceğimi merak ettiniz. Farkındayım. O yüzden sizi daha fazla bekletmeyeyim. Baba.
Komutan burada mı şöyle dediler. Komutan! Komutanım! Ya sen eve hırsız girmiş.
Ne?
Ya!
Ne hırsızı ya? Ne hırsızı?
Ali, yürü! Koşun oğlum!
Koşun, koşun!
Koş, koş, koş sen de koş. Koş komutan, koş! Çökün tepelerine! Gel buraya.
Görürüm o namussuzlara ben.
Komutanım sen geride dur bir dakika, geride dur.
Dediler. Hırsız mırsız yok. D N A meselesini de açma sakın. Sok onu cebine bakayım. Hadi. Yürü, yürü. Bismillah.